Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte her gün yüz T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir sistemle daha karşınızdayım. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. on bin abone olmamıza son iki bin abone kaldı. Kesinlikle sizler de beni desteklemeyi unutmayın. Videonun başındayken de kesinlikle bu videoyu beğenmeyi ve güzel bir yorum bırakmayı da unutmayalım. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi U S D T store nokta c c, açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim referans bağlantımla buraya kayıt olmayı unutmayın. Öncelikle e-posta adresinizi giriyorsunuz. Ardından şifre, şifre, şifre girdikten sonra buraya e, invitation code zaten otomatik olarak yazılıyor. Ardından Telegram adresinizi yazıyorsunuz. Yoksanız e, eğer yoksa adınızı yazın geçin, yani boş bıraksanız da olur. İsterseniz bu sitenin uygulama versiyonunu da telefonunuza indirebilirsiniz. Ben kayıtlı olduğumdan dolayı öncelikle hızlı bir şekilde girişimi sağlıyorum. Evet, site içerisinde girişimi sağladım. Gördüğünüz kadarıyla bu şekilde bir ana sayfamız bulunmakta. Siteye para da yatırıldığından dolayı sizlere herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. İsterseniz zaten videonun başında da dediğim gibi uygulama versiyonu buradan indirebilirsiniz. Buradan siteye para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. T R C yirmi kodu burada bulunuyor. Geri butona tıkladıktan sonra para çekmek istiyorsanız da withdraw butonuna tıklayarak buradan işte e, gördüğünüz kadarıyla bir tane öncelikle metot eklememiz gerekiyor. Bu metot için de add bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra U S D T T R C yirmi adresini buraya girmemiz gerekiyor. Benim şöyle kayıt ettiğim bir dosyam var. Şöyle hatta sizlerle gireyim, yanlış bir şey yazdım. Şöyle yazıyorum. Kayıt ettiğim bir dosyam var. Cüzdan kodlarımı buraya yazıyorum. Şuradaki cüzdan kodumu kopyalayıp şöyle yapıştırıp şifremi giriyorum. Ardından submit butonuna tıklayarak sizler de buraya kayıt edebilirsiniz metodunuzu. Bu şekilde kayıt oluyor zaten çok kolay bir şekilde. Buradan da işte amount yani bakiyenizi yazıyorsunuz. Para çekme şifrenizi yazıyorsunuz. Submit butonuna tıklayarak para çekebiliyorsunuz. Rules butonuna tıklayarak işte burada sistemi tanıtan bir günde ne kadar para kazanabilirsiniz vesaire vesaire yazıyor zaten. Gördüğünüz kadarıyla mesela şöyle en altlara bakalım. E, bin dolar yatırırsanız işte günlük şu kadar para vesaire kazanıyorsunuz diye sizlere belirtmişler. Burası küçük görünüyor. Şimdi göstermeyeceğim zaten. Ee, burada bir tane gördüğünüz kadarıyla şöyle kilitli bir şey var. Bunları size göstereceğim. Zamanla zaten sizlerde de açılacaktır. Task bölümüne tıklayarak buradan görevleri tamamlayabilirsiniz. Completed bölümüne tıklayarak da tamamladığınız görevleri görüntüleyebilirsiniz. Bütün görevler ana sayfa kısmında yer alıyor. Mesela bakın burada yedi yazıyor. Burada altı yazıyor. beş. Şöyle geriye doğru götürdüğünüzde sıfıra kadar gideceksiniz. Mesela şu bende açık. Buna tıklıyorsunuz.
Tıkladıktan sonra mesela bu görevi yapıyorsunuz. Şuna bir kere tıklıyorsunuz. Yaptıktan sonra bu göreviniz tamamlanıyor. Doing kısmına geliyor zaten. Submit butonuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz kadarıyla geldi. En üst kısma çıkıyorsunuz. Withdraw butonuna tıklıyorsunuz. iki dolar paramız var. Buraya iki yazıyoruz. Ardından şuraya şöyle şifrenizi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra Submit butonuna tıklıyorsunuz. Şöyle metodunuzu da seçmeniz gerekiyor bu arada. Şöyle metodumuzu da seçelim. Seçtikten sonra Submit butonuna tıklayarak para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ödeme kanıtını şu anda ekranlarda görüyor olacaksınız. Sizler de bu şekilde buradan para kazanabilirsiniz. Task bölümüne tıklayarak buradan güncel bütün görevlerinizi tamamlayabilirsiniz. Completed bölümünde de tamamladığınız görevlerin detaylarını görüntüleyebiliyorsunuz. Team bölümüne tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan sizler de güzel gelirler elde edebilirsiniz. A takımı, B takımı, C takımı gördüğünüz kadarıyla burada takımlar bulunmakta. A takımı sizin davet ettiğiniz, B takımı sizin davet ettiğiniz kişilerin davet ettiği, işte C takımı da onların da davet ettiği bayağı bir uzun bir döngü sayesinde buradan para kazanabiliyorsunuz. V I P bölümüne tıklayarak buradan işte bütün V I P gelirlerini vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela bunun ne kadar günlük bıraktığını vesaire görüntüleyebilirsiniz. Mesela bunun fiyatı ne kadarmış? üç yüz dolar. Bu üç yüz dolarlık sizlere ne kadar para bırakıyor? Günlük olarak on dolar para bırakıyor. Ortalama olarak işte bayağı uzun bir sürede paranız çıkmış oluyor. Hatta bunun e, şeyi de daha düşük olabilir. Fiyatı daha düşük olabilir. Küçük görüyor olabilirim veya yanlış görüyor olabilirim. Mine bölüm, bölümüne tıklayarak buradan hesabınızda olan parayı görüntüleyebiliyorsunuz. Bu paraya dokunamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Gördüğünüz kadarıyla böyle bir mine bölümü de bulunmakta. İsterseniz destek bölümüne buradan bağlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sitenin linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.